Burdur İl Emniyet Müdürlüğü trafik birimleri tarafından yapılan denetimlerde 340 araç sürücüsüne idari para cezası uygulandı. Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla kolluk birimleri tarafından vatandaşların huzuru ve trafik güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen uygulamalara kapsamlı bir şekilde devam edildiği kamuoyuyla paylaşıldı. Valilikten yapılan açıklamada Burdur İl Emniyet Müdürlüğü trafik birimleri tarafından 16-20 Ekim tarihleri arasında il genelinde ihbarlı kırmızı ışık, emniyet kemeri, seyir halinde cep telefonu kullanımı, alkol etkisinde araç kullanımı, yetkisiz, izinsiz taşımacılık, motosiklet ve motorlu bisiklet kullanımına yönelik denetimler yapılmış olup, yapılan denetimlerde 2413 araç ve sürücüsü kontrol edilmiş, trafik kurallarına uymayan 340 araç sürücüsüne idari para cezası uygulanmış, 9 sürücü belgesi geri alınmış, 40 araç trafikten men edilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.